Merhaba sevgili arkadaşlar, herkese hayırlı akşamlar. Bugün yirmi üç Mart Çarşamba, Gulfstream Park Amerika yarışları için karşınızdayım. Sizler de hoş geldiniz. Arkadaşlar bugün yedi koşuluk programımız var. Yine çıkan safkanlar var, onun bilgisini vereyim. Şu anda henüz T J K'da bildirilmiyor ama ben en azından yurt dışı oranlarında çıkan safkanların belli olduğunu size söyleyeyim. Zaten yarış içerisinde bunu da belirteceğim size. Ben fazla sözü uzatmayacağım. Hemen yarış programına geçiş yapalım. Herkese bol kazançlar, bol şanslar dileğimizle birinci koşudan itibaren başlayalım. Saatler yirmi otuz üçü gösterirken şartlı dişilere ait dört ve yukarı İngilizlerin bin yüz metrelik sentetik yarışı. Burada dört ve altı nolu safkanların da ekürü olduğu bir koşu. Hemen oranlarla başlayalım. Evet, burada dört nolu safkan iki lira orana sahip. üç nolu safkan üç lira, altı nolu safkan burada dört ve altı ekürü arkadaşlar. üç buçuk lira orana sahip. bir nolu safkan üç buçuk lira, beş nolu safkan yedi lira, iki nolu safkan da on bir liralık orana sahip. Ben hemen programımıza geçtim. Burada ben ekürleri biraz daha ön planda tutuyorum. Bu dört nolu bir Controls temsilcisi olan Queen Calypso. E, aynı şekilde altı nolu Follow Me Mom. E, her ikisi de bana göre çok çok şanslı. Benim de bugün e, sizlere yedili plase üçlü ganyan ayağında tek olarak önereceğim isim oldu. Günün ikinci koşusu altılı ganyan ayağımızın başlangıç ayağı Maiden dişilere ait üç yaşlı İngilizlerin bin altı yüz metrelik çim koşusu. sekiz safkan şu anda gözüküyor. Bilmiyorum çıkan burada var mı yok mu, bakalım yurt dışındaki oranlara.
Maaşı almış veya parası birikti başka şeyler için kullanılıyor biliyorsunuz. Orada da tabii insanlar ne istemek
Arkadaşlar burada çıkan safkan şu anda gözükmüyor. sekiz on safkan iki lira, altı on safkan üç lira, dört on safkan üç otuz, üç on safkan dört lira, beş on safkan on lira, yedi on safkan on iki lira, iki on safkan on dört lira. Son sırada bir de yirmi liralık orana sahip. Hemen programımıza geçtik. Ee, benim buradaki bu sıralama zor bir koşu. Öncelikli olarak bunu belirteyim. Öncelik Altınoğlu Protocol Pack. Bir Gozapper temsilcisi olan safkan Emisel Jaramillo start alıyor. İlk kez start alıyor ama bana göre bu pistte çok çok etkili koşmasını bekliyorum. Yani ilk kez start alıyor. Bir de A G F'lerde de bayağı biraz geri planda kalmış. yüzde beş, beşinci sırada olan bir isim. üç nolu Kelsey Short bir Aslan temsilcisi, yine iyi bir çim orijine sahip. Irat Ortiz gibi usta pilotuyla start alacak olan safkan yine etkili bir yarış çıkarmasını bekliyorum. sekiz nolu Maya Camilla bir Kreatif Cause temsilcisi Jose Ortiz'le start alan safkan şu anda görmüş olduğu performansıyla bayağı iyi gözüküyor. Ve şu anda A G F'lerde bayağı ön planda. beş nolu Z First bir mister Z temsilcisi Javier Castellano ile start alan safkan yine çim performansı fena olmayanlardan. Bir de dört nolu Hard Spoon Woman V Miss Artie temsilcisi Tyler Gaffalione ile start alacak olan safkan yine önlerde şanslı gördüğüm bir diğer isim olacak. altı üç sekiz beş dört benim bu koşudaki sıralama olacak. Günün üçüncü koşusu altılı ganyanın ikinci ayağı. Evet, çıkan safkanlar burada belli olmaya başladı. iki ve dokuz on safkanlar yarıştan çıkmış. En azından bunun da bilgisini verelim. Hemen oranlara bakalım.
Seyyanen zam yaparken Lira köprü geçişi bağlayan
yedi nolu safkan üç otuz, altı nolu safkan üç otuz, sekiz nolu safkan üç buçuk lira, dört nolu safkan beş lira, bir nolu safkan altı lira, beş nolu safkan yedi buçuk lira, üç nolu safkan dokuz lira. Gördüğünüz gibi burada oranlar hemen hemen birbirine yakın. Yani en alttaki safkan da yani bir saat sonra favori çıkarsa hiç şaşırmayacağım bir oran. Bana göre de bu ayak tam kapatılmalı. Zaten ben tahminlerde sıralama yaparken <laughs> hepsini yazmışım. E, ama sıralama şekilde ben de bir nolu Kago, bir ekskaratör temsilcisi Jose Ortiz'le sıralama safkan güzel formuyla benim ilk sırada şans verdiğim isim yedi nolu Miss California, bir California Chrome'un güzel temsilcisi Junior Alvarado'la start alacak olan safkan tek koşmuş olduğu yarışı kazanan bir isim. Şu anda A G F'lerde ön planda. dört nolu True Blue Pearl, bir Air Force Blue temsilcisi Romero Ramsey Marak'la start alıyor ve yine iyi bir safkan. altı nolu Snaky Checky, bir Will Target Charge temsilcisi Gentle Sutherland Bayan Jockey ile yine etkili ve performans e, koşması beklenen bir isim. Ve sekiz nolu Suzanne Novella, bir Constitution temsilcisi Javier Castellano ile start alacak olan safkan da yine iyi durumuyla şansı gördüğüm bir diğer isim. bir, yedi, dört, altı, sekiz bu beş safkan biraz önde ama beş nolu Cindy Sank, Tyler Gaffalione, yine bir de üç nolu No Nanette. Bu safkanda Hector Isaac Berrios'a da bence yazılması gereken diğer isimler zaten de ikisi de şansı gözüküyor şu anda. O yüzden benim buradaki tavsiyem yani mümkünse bu ayağı kapatmaktan yana, çünkü bana göre hepsinde geliri var. E, o yüzden bu ayaktan kazasız belasız atlamak bence en önemli şey. Yani favori gelir, sürpriz gelir. Artık kaderimizde, <laughs> şansımızda neyse arkadaşlar. Günün dördüncü koşusu altılı Ganyan'ın üçüncü ayağında Maiden dişilere ait üç yaşlı İngilizlerin bin altı yüz metrelik kum yarışı. Şu anda sekiz safkan arasında koşacak olan bir yarışın hemen oranlarına bakalım.
Altında bulunurken en son yirmi yıl önce dört bin kurban olduğunu savundu.
Evet, buradaki oranlar şekilde üç ton safkan bir elli beş orana sahip, altı ton safkan üç otuz, bir ton safkan dört buçuk lira, beş ton safkan altı lira, yedi ton safkan yedi lira, sekiz ton safkan yedi lira, iki ton safkan on dört lira ve son sırada dört ton safkan da otuz üç liralık orana sahip. Hemen programımıza geldik. Bu koşuda benim sıralama şekilde üç nolu Miss Greer, bir New York temsilcisi Luis Saez'e start alacak olan bir isim. Yine koşmuş olduğu yarışlara göre bana göre birinciliğin en güçlü adayı. beş nolu Ram Svizde, bir Gun Runner, yine iyi bir orijine sahip. Jose Ortiz'e start veriyor. Tek yarış koştu ve güzel bir beşincilik. Bence bu yarışta çok farklı ve iyi yarış koşmasını bekliyorum. Bir de altı nolu I Am Buffett, bir Medalla Dora temsilcisi Tyler Gaffalione ile start alacak olan bu isim de ilk kez start alıyor ama bugün yurt dışında çok veriliyor. Zaten orijin de çok kuvvetli. Benim bu, bugün de en azından böyle ilk kez start alacak isimler zaten her zaman tehlikeli. Yazılmasından yanayım. O yüzden ben üç beş altı olarak görüyorum bu altılı ganyanın üçüncü ayağı için. Günün beşinci koşusu altılı ganyan dördüncü ayağına geldiğimizde şartlı dört ve yukarı İngilizlerin bin altı yüz metrelik çim koşusu on safkan arasında koşacak olan bir yarışın hemen oranlarına bir bakalım.
Ve Abdülkadir Kurt'la birlikte bu tankın içindelerdi. Yorumlarda Toplayarak ilerlememiz devam etti. Şehitlerimiz vardı, onları andık.
Buradaki oranlar şekilde on nolu safkan üç lira, dört nolu safkan dört lira, yedi nolu safkan dört lira, iki nolu safkan beş lira, sekiz nolu safkan yedi lira, üç nolu safkan sekiz lira, altı nolu safkan on iki lira, dokuz nolu safkan on iki lira, beş nolu safkan on iki lira ve son sırada bir nolu safkan da kırk liralık orana sahip. Yine zor bir koşu. Ben öncelik on nolu Süper Desik, bir Süper Sever temsilcisi Jose Ortiz'e start alacak olan bu safkan benim biraz daha ön plana çıkan isim. Sekiz nolu Astro Turf, bir Space Town temsilcisi, anne kanatında bir Galileo, yine çok iyi bir orijine sahip. Tyler Gaffalione ile start alacak olan safkan yine etkili ve güzel performansıyla zaten bugün şu anda gördüğünüz gibi A G F'de ön planda. yedi nolu Marios Mission, bir Soldat temsilcisi Luis Saez'e start alan safkan da yine iyi bir performansa sahip. dört nolu Exchange Day, bir It's My Lucky Day temsilcisi Junior Laperose'e start alacak olan safkanda yine etkili bir performansı var. İstikrarlı duruma sahip. Bir de altı nolu Magical Marriage, bir Magician temsilcisi Junior Alvarado start alan safkanda son yarışını kazanan formda bir isim. on, sekiz, yedi, dört, altı öncelik olarak şans verdiğim isim ama bayağı bence iki nolu Dominante T Moment bu Street Boss temsilcisi Irad Ortiz Junior'la bence yine ilave edilmesi gereken isim olur. Yani on, sekiz, yedi, dört, altı daha sonra iki diyebiliriz ama ikiyi de bence bu gruba dahil edebiliriz. Günün altıncı koşusu altılı ganyan beşinci ayına geldiğimizde yedi safkan arasında koşacak olan bu yarışın hemen oranlarına bakalım.
Köprüler filan tartışılıyor. Bunların işe yarayacağından, çok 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 işine yarayacağından eminim.
Evet, buradaki oranlar şekilde iki nolu safkan bir lira on kuruş gibi orana sahip. beş nolu safkan iki buçuk lira, bir nolu safkan beş lira, dört nolu safkan altı lira, üç nolu safkan on lira, yedi ve altı da yirmi liradan başlayan oranlara sahip. Hemen programımıza geçtik. Ben burada iki nolu Smarmy, bu Lions Map temsilcisi Luis Saez'e start alacak olan bu isim en azından bu pistte oldukça seven bir isim ve bu pistte de çok etkili yarışları olan bu safkanın bence böyle bu grupta kazanması en normal sonuç olur. Benim de bugünkü banko olacak iki nolu Smarmy Luis Saez ile. Günün son koşusuna geldik. Maiden dişilere ait üç ve yukarı İngilizlerin bin beş yüz metrelik çim koşusu. beş nolu safkanın yarıştan çıkmış olduğunu görüyoruz. Hemen oranlara bir bakalım arkadaşlar.
Yılmaz Güngör biliyoruz.
Evet, son koşunun oranları şekilde altı nolu safkan iki lira, on nolu safkan iki buçuk lira, yedi nolu safkan yedi lira, on bir nolu safkan yedi buçuk lira, dokuz nolu safkan yedi buçuk lira, hatta sekiz buçuk lira, sekiz lira da diyebiliriz. sekiz nolu safkan dokuz lira, üç nolu safkan on lira, bir nolu safkan on iki lira, on iki nolu safkan on dört lira, iki ve dört nolu safkanlarda otuz üç liralık ve elli liralık orana sahip. Burada atlar tam mı acaba, onu bir sayayım bakayım. iki, üç,
Barış bölge bilse.
Son nefesini vermeden önce bana
Evet, burada tam gözüküyor ama bir at çıkmış herhalde burada. beş nolu safkan yarıştan çıkmış. Ha, burada zaten belli. Arkadaşlar ben burada on nolu Simflosis, bir Twilight kendi temsilcisi Emisel Jaramillo start alacak olan bir isim. Tek koşmuş olduğu yarıştaki üçüncülüğü gayet tatminkar olan bir safkan bana göre de birinciliğin en güçlü adayı. Ben bu safkanın tek bir rakip vereceğim. O da altı nolu Shika Boom. Bu Constitution'un güzel temsilcisinin Irad Ortiz Junior'la iyi performansıyla bana göre en ciddi rakip konumda. O yüzden on ve altı bence ayrımsız kuponlara yazıp bayağı bir şekilde geçebiliriz arkadaşlar. Hemen şablonumuza gelelim. Birinci koşu dört tek. Altılı ganyan birinci ayağı altı üç sekiz beş dört. İkinci ayakta bir yedi dört altı sekiz, daha sonra beş üç. Üçüncü ayak üç beş altı. Dördüncü ayakta on sekiz yedi dört altı, daha sonra iki. Beşinci ayakta iki tek. Son ayakta da on ve altı arkadaşlar. Herkese bol kazançlar, bol şanslar diliyorum. Yarın görüşmek umuduyla. Hoşça kalın.